Selamlar. Bu videomuzda bu elbisede yaptığımız kalıp düzenlemesini ve çan elbise, evaze, godeli nasıl yapıldığını anlatacağız. Keyifli seyirler. Lütfen abone olmayı ve kanalımı desteklemeyi unutmayınız. Şimdi biz bu elbiseler özel sayısından şöyle göstereyim. 2021'e 03. Şu elbiseyi çok fazla diktik. Kendimize, yakınlarımıza, arkadaşlarımıza. Üzeri zaten notlar dolu. Böyle harika bir kalıp bu aslında. Biz bunu genellikle de tesettür giyime uyguladık. Yani nasıl uyguladık? Yakayı biraz kapattık. Burası çok düz indiği için de şurayı hafif açtık. Mesela daha göbekli ve kalın belli modellerde de şu beldeki tüneli iptal ettik. Şimdi birazdan biz Semra Hanım'la kalıbımızı çıkardık. Bu kalıbımızın şöyle şu düz yerini gode yapacağız. Godeyi nasıl yapıyoruz? Hafif çan nasıl açıyoruz? Rüzgara nasıl direniyoruz? <laughs> İzleyeceksiniz. Çünkü hava çok sıcak. Şimdi bakın. Etek ucumuz burası. Normalde de kol altımız şurası. Nereye kadar gode vereceksek, kalçaya kadar mı vereceğiz, bele kadar mı vereceğiz? Ona karar verdikten sonra bel hattımızdan veya kalça hattımızdan ilk önce dik bir çizgi çizeceğiz. Nereye kadar açma yapmak istiyorsak şu şekilde göstereyim ben kalıplarımızı tekrar. Çok uçuyor yalnız rüzgardan. Şimdi biz bel hattımızdan yaklaşık olarak 10 santim aşağıya inerek bir dik çizeceğiz. O 12 olur, 15 olur, bel olur, daha aşağısı olur. Fark etmiyor. Biz şu an kendi istediğimiz modele göre uyguluyoruz. Teknik aynı tekniktir. Ölçüler duruma göre değişebilir. Şimdi orayı ayrı ayrı şöyle bir dik açıyla, dik açıyı bozmadan şöyle cetvelimizi koyarak çizeceğiz. Çizdikten sonra etek ucundan itibaren 3'e, 5'e, 2'ye kaça bölmek isterseniz, ne kadar gode vermek isterseniz, ne kadar evazelik vermek isterseniz o kadar şekilde isteğe ve kumaşımıza bağlı olarak buradan eşit olarak böleceğiz. Hiçbir zaman ön ve arka ortasında da açma yapmayacağız. Bununla ilgili çok ayrıntılı bir video hazırladım zaten. Şimdi öndeki ve arkadaki işlemleri aynı anda yapacağız. Aynı şekilde yapacağız. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Elbisenin boyunu da istediğiniz kadar uzatıp istediğiniz kadar kısaltabilirsiniz. Semra Hanım şimdi bir ilk önce önde yapalım işlemimizi. Ölçüyoruz. Kaç santim çıktı?
33. 33. Biz bunu 3 eşit parçaya bölelim. Yani 11, 11, 11 olarak işaretleyelim. Ön ortasından bu tarafa doğru yapacağız ama ön ortasında ve arka ortasında asla açma işlemi yapmıyoruz. Orası düz boy ipliğine gelecek. Dediğim gibi buraları 3'e, 5'e, 2'ye veya tam ortadan sadece bir tane de yapabilirsiniz. Godeye bağlı olarak değişiyor. Şimdi bunu yapıyoruz. Aynı anda gidiyor bakın ön ve arka. Sonra bu işaretlediğimiz şeyleri bölelim onu da. Dik olarak buraya, şuraya çizdiğimiz çizgiye uzatacağız. Evet, burada T cetvel devreye giriyor. Etek ucumuzu masa ucuna sabitledik ve 3'e böldüğümüz yerden tam dik açı oluşturacak şekilde 3 çizgimizi birden bu çizgiye dik olarak uzatacağız ve 3 parça elde etmiş olacağız. Bele kadar uzattın. Biz buraya kadar uzatacağız. Evet. Tamam, diğerini öyle yap. Oraya bir çarpı koy. Hı. Karışmasın. Evet, buraya kadar keserek açma işlemi uygulayacağız. Aynı işlemi diğerinde de yapalım ve keselim. Kesmeye başladık tam bu çizgi üzerinden ve şuraya kadar kesilecek. Bu elbisenin videosunu kesimden sonra belki çekebiliriz ama ben bu elbiseyi zaten dikmiştim kendime. <laughs> Onun videosu YouTube kanalımda da mevcut. Elbise dikimi videolarında oynatma listesinde bulabilirsiniz. Ben de böyle hafif açmalar yapmıştım ve diz altı bir elbise dikmiştim kendime. Yakasıyla hiç oynamamıştım. Kollarını biraz truvakara çevirmiştim. Ama şimdi biz burada ne yaptık onu da söyleyeyim. Şurada yakaları biraz tesettür giyime uygun olacak şekilde yakayı biraz kapattık. Şöyle oyuk olduğuna bakmayın. Bunlar pile olarak katlandığında bu yaka biraz kapanmış olacak biraz daha. Bir de biye çalışacağız. Belki biye çalışmasını da sizinle paylaşacağım. Sıra geldi kumaş yerleştirmeye tabii ki. Kumaşımızı tersinden serebiliyoruz bunda. Ben genelde desen yönü ve tüy yönü olan kumaşları düzünden kestiriyorum. Ama bunu tersinden bakın. Kenarı kenarına, masanın kenarına. Ama şimdi kumaşı yerleştirince camı kapatacağız ki yerinden oynamasın. Bir de bir püf noktası daha. Mutlaka bir masa örtüsünün üzerinde kaymasını engelleyecek şekilde iğnelemekte fayda var. Bunu söyleyeyim. Ve bu iki kenar mutlaka masanın kenarına gelecek şekilde konacak. İğneliyor bakın, iğneledikten sonra bu benim dediğim gibi çok fazla kesim videom var. Bakabilirsiniz. Gene de bunu hazır kesiyorken size göstermek istedim.
Birçok kesim videosu görüyorum. Birçok yanlış kesim videosu görüyorum. Gerçekten yanlış bilgiler veriliyor. Bakın kumaş mutlaka iğnelenir. Özellikle böyle bir viskon kumaşsa, kaygan kumaşsa, ince kumaşsa kumaşınızı iğneleyin. Kumaş iğnelemeyi bırakın. Benim gördüğüm videolarda kalıp bile iğnelenmiyor. Kalıbı üzerine koyuyorlar. Eliyle şöyle koyuyor, kesiyor. Ben öyle bir kumaş kesimini, kalıp yerleştirmeyi asla kabul etmiyorum. Doğru da bulmuyorum. Lütfen siz de o gördüklerinizi doğru olarak algılamayın ve Semra Hanım'ın el hareketlerine güzelce bakın. Kumaşın bütünlüğü görebileceğimiz gibi serdik. Tabii biz şimdi atölye şartlarında daha rahatız. Evde belki bu kadar rahat olmuyor ama halıyı kaldırın, yerde serin ya da bir masanın üzerine çarşaf serin, onun üzerine iğneleyin. İlk önce kumaşınızı kesime bu şekilde hazırlayın. Bakın ilk önce ön ortasını kumaş katına sabitliyoruz. Yazımızı da yazmıştık. Buradaki godelere bir de şöyle çıtlar verdik ki bu tarafa doğru rahat açabilelim diye. Elbisemizin boyunu da biraz uzatacağız. Buradaki godeleri de 3 santim, 5 santim, 7 santim ne kadar istersek o kadar açabileceğimiz gibi biz biraz fazla gode seviyoruz. Godeli yapacağız. Şuradaki yaptığımız çıtlatmanın nedeni de bunu rahat döndürebilmek. Etek ucundaki şu kavisli şeklin asla bozulmaması gerekiyor elbise boyunu uzatırken. Şimdi size onu da göstereceğim. Önce kalıplarımızı bir yerleştirelim. Evet, şimdi de şu kenarından bakın rigayla yapıyoruz. Bel kavisini yeniden çiziyoruz. Çünkü orada bel kavisimizin yeri değişti. Buralarda 10 santim verdik. Biraz godeli bir şey istiyoruz. Buradan da 3 santim verdik. Çünkü iki yandan da çok çan açılsın istemiyoruz. Buradaki kavisi kırıklık oluşturmayacak şekilde çıkıyor mu bilmiyorum. Şuradan evet bakın yeni bir kavis çizerek burasıyla sıfırlamış olduk. Bu aşamamızda da etek ucunu uzatıyoruz 22 santim. Şekline göre uzatmamız gerekiyor mutlaka. Bakın hareketleri takip edin. Kalıbın ucuna koyuyor ve şekil nasılsa öyle gidiyor. Burada eğer dümdüz çizerseniz eteğin ucunu asla toparlayamazsanız kenarlardan sarkar. Ama şekline göre yaparsanız elbisemizin modeli değişmez. Şöyle gösterelim. Evet. Tekrar orayı aynı işlemleri arkada da yapacağız. Sabunumuz çıkıyor mu? Ben göremiyorum ekranda. Bakın şöyle bir kavis gitti yukarıya doğru. Şu nasılsa uzattığımız boyun da aynı şekilde gelmesi gerekiyor hanımlar. Burası da çok önemli. Kalıp yerleştirmemizde ön bedende bu, arka bedende arka dikişli olacak.
Size metraj da söyleyeyim. Kumaşımız 2,80, 3 metreden çıkabilir. Bu 38 beden bir elbise oluyor. Özellikle tesettür giyimde eğer böyle açmalı, godeli, uzun kollu, işte modelli şeyler yapacaksanız kendinize en az 3 metre almanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bu kadar açmıyor olsaydık veya bu kadar uzun bir elbise olmuyor olsaydı biz bunu 1,5-2 metreden de rahatlıkla çıkarırdık. Ama daha godeli ve daha şey olacağı için bakın aynı işlemleri arkada da yaptık. Arka ortası dikişli olacak. Buradan veriyoruz dikişini. Kolu düz boy ipliğine göre yerleştirdik. Aynı açmaları burada yapıyoruz. Aynı boy uzatmayı burada yapıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken kol işaretlerini, kol ortası işaretlerini, yakadaki pili işaretlerini ve yönlerini geçirmek ve inşallah kesip dikmek. Evet, bu kadar ayrıntılı, parçalı, godeli, düz boy iplikli bir kumaşın iğnelenmeden, işaretlerinin alınmadan, sabunla çizilmeden ve 10 kere kontrol edilmeden kesilmesini ben kabul edemiyorum hanımlar. Onu söyleyeyim. Gördüğüm zaman da hiç hiç hoşuma gitmiyor. Bir öğretmen olarak beni çok rahatsız ediyor. Lütfen bu şekilde bir çalışma alışkanlığı kazanmaya gayret edin. Bütün kontrollerimizi yaptık. Kumaşımız kesmeye hazır. Semra Hanım, hazır mıyız? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Semra Hanım da böyle biraz cesaretsiz şu an ama benim kontrolümde kesecek. Evet, elbiseyi kestik. Sadece godesini göstermek için ön bedeni size gösteriyorum. Bırak Ravza orayı. Şöyle bir gode elbisede elde etmiş olduk. Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Sevgiler.